Merhaba arkadaşlar, herkese günaydın. Biz bugün bağ evinde inciri nasıl kuruttuğumuzu size göstereceğiz. Kahvelerin yanından lezzetli ve çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Gelin beraber bakalım nasıl yaptığımızı.
Evde kurutsam tam kurumaz bu. Burada güzel olur. Çoban bağlama. Çoban sesi mi geliyor? Değil. İncir kanar mı? İncir hani nereye gitti? O kayıp oldu geri. Değil mi? Ha şura. Niye böyle olur? Bakayım. Şuna bak mesela.